Steve versus. Minecraft. Ne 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 ne. Allah! Merhaba. Sesimi duyan var mı? Neredeyim ben? En son te...
Uuu.
Lan! En son telefondaydım. Ve bir mağaraya girip...
Uuu.
Allah tövbe bismillah, bu ne be? Mağaraya girip demir falan bulacaktım ve aynı böyle bir daha mağaraydı. Onu... Bir dakika la, ben neredeyim? Şurada köylülere sorayım. Köylüler, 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 yardıma yetişin köylüler.
Bu kim lan?
Köylüler, biz neredeyiz?
Evimizdeyiz.
Hayır, bu şey, ülke, dünyanın adı ne?
Minecraft.
Minecraft mı? Minecraft mı? Bana bir şey ölüyor. Ha, odun. <laughs> Gelmiş gitmiş bu ev ayrıca bir de. Hadi bakalım şu mağaraya gideceğim. Ne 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 ne. En azından taş falan alayım. Hayatta kalmam lazım.
Uuu.
En azından yaratık mı var? Canım sıkan sende ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Deli midir divane midir ya?
Abi evet diyor.
Ne?
Seni öldüreyim mi dedi. Sen de hayır dedin. O zaman tamam dedi o da.
O ne lan? Öyle şey mi oluyormuş?
Evet.
Tamam şöyle. Şunu da yaparım.
Yemek de yaparım. Salçayla.
Tamam. Burada demir görmüştüm sanki. Bir demir gördüm sanki. Bir demir gördüm sanki. Evet evet. Bir demir gördüm. Kılıcım da, kılıcım da var. Tabii ki kılıcım da var. Tabii ki tak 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 tak.
Günaydın baba.
Benim adım Mükemmel Ötesi Steve. Ha ha. Ben Mükemmel Ötesi Steve. Ben Ninja. Sarı. Benim adım. Bir dakika la, Alex neredeydi acaba?
Artık canavar olacak şeyler korksun. Sen de bir sus kıps kıps yani şimdi ya. Aa! Bir kez daha kıps derken sen. Ha, Başak!
Ne var?
Şu kıps denen o şey var ya.
O benim lafım.
O ne lan?
Ne oldu, beğenmedin mi?
Ben dedim.
O zaman git kendin başka bir oyun yap.
Yaparım, daha iyi yaparım. Allah Allah. Hayret midir nedir? Hayır mısın?
Hayrisim.
Hayri misin yoksa hayret misin?
Hayriyim.
Espriyi de anlayamadı ki.
Yo anladım. Benim adım gerçekten Hayri.
Gayri.
B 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 B.
Buradan atlar mıyım, atlar mıyım, atlar mıyım? Atlarım tabii be. Allah köy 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 köy. Ne köy be? Canım.
Bugün herkese meyve suyu benden.
Nasılsın kaktüs bey? Aman. Hop.
Anam nereden al?
Yemek de yaparım salçayla. Ben yemek yapıyorum tavşancık salçayla, biliyor musun?
Ya.
Niye kaçtın benden?
Peki kalçayla göbek, at, göbek atıyor mu?
Aa! Aa, atladı öldü.
Evet.
Buraya neden atladın sen? Senin hiç mi aklın yoktu?
Hayattan nefret ettim.
Eh. Aha kömür. Eh. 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 Seni hiç sevmiyorum.
İçin şunu, afiyet olsun.
Eh. Eh. Buraya atlar mıyım? Atlayabilir miyim? Atlar mıyım? Tabii atlarım. Neyim ben ya? Oh. Demir demir demir. Çık çık demir. Demir demir demir. Gidelim şöyle.
Bir meşale mi yapsam acaba?
Yapma.
Yaptım vallahi. Hakkımızda hayırlısı. Heh. Kesin su vardır demiştim biliyor musun? Bence buradan geri dönelim. <laughs> Aç bir cız cız cız. İç bir cız cız cız. Cız. Son damlasına varan kadar varan varan varan. Aa demir.
Ben de cüsla.
Nasılsın demir? Görüşürüz demir. Hop. Tamam. Demirlerimi de pişirebilecek bir şey bulduğuma göre. Biri beni buradan çıkarabilir mi? Anlaşılana göre yine kendimiz bir haltlar yapacağız. Kaldım burada. Geceyi burada geçirmek gerçekten hiç istemiyorum.
Hmm.
Gel sen de cusla, yüz ekmeği ve suyuyla.
Ben markete gidiyorum. Cus, cus, cus.
Hadi buradan çıkabilirim.
Cus.
Crafting table'ımı senin için feda edebilir miyim? Buradan bunu alıp çıkabilir miyim? Şunu kırarsam. Pembe bir mezarlık olmak istedim. O değil de gerçekten pembe bir mezarlık olacağız ya. Hop! Çok güzel atladım.
Açım.
Ne? Şunu da alabilirsin. Kardeş üstümde durmaktan hiç mi sıkılmıyorsun?
Acayip sıkılıyorum.
Kardeş o zaman sana bir soru. Niye duruyorsun üstümde?
Bilmem.
Gel lan buraya. Ne? Hop şunu alalım. Buradan çıkmak istiyorum artık. İzniniz varsa. Artık çık çıkabilir miyim ben buradan? He? Ne? Çıkabilir miyim? Aa, beni duyan var mı?
Tamam.
Sen kimsin?
Ben pizzacı Mehmet.
Sen beni oradan nasıl duyuyorsun? Köyde değil misin sen?
Yoo, ben mağarada yaşarım.
Aa!
Dermişim.
Bence çık buradan yoksa öleceğim.
Kim demiş?
Ben dedim.
Sus be. Einstein'miş gibi.
İyi. Sen istedin.
En fazla ne olabilir ki? Zaten çıktı be. He, amma abarttınız. Zaten Minecraft denen yerde en fazla. <gasps> No. Susun ya. Hmm.
Meyve suyu. Köyde de meyve suyu.
Minecraft'ta mı?
Köylü meyve suyundan içeyim. Sen biliyor musun köydeki meyve suyularını?
Aa! Köylü, köylü içiyor, köylü içiyor. Polis, köylü içiyor.
Ne köylüsü be? Köylü içilir mi Allah aşkına?
Polis köylü içiyor adam.
Ye içsin be adam.
Bu kan, kan aldığım iyi oldu. Güneşten de koruyor beni. Ana, köylü öldürdü doktor.
Var.
Minecraft'ta bitiyor mu burası? Yani Minecraft dünyasında sonu var mı? Minecraft dünyası.
Var.
Ne?
Balık keseceğim.
Nasıl yani? Balık kesince mi?
Bıçak hediye ettim sana, al ye.
Balık kesince mi oyun bitiyor?
Yo.
Uy, mükemmel bir atlayış.
Sushi yiyince oyun bitiyor.
Başka bir şey olmasın o? Yani mesela bir şey yapmıyor muyuz?
Başka yok ya. Ender Dragon'u öldürüldü.
O ne be? O ne be?
Enderman'ı be.
Vallahi be. Vallahi bunlar korkmaya başladı.
Ben kendi dünyana.
Gidemiyorum ki. Atladım.
Hı hı.
On beşli, on beşli, sokak yolları taşlı. Ah. Bir yerime, bir yerime kaktüs girdi.
What? Pasta.
On beşliler gidiyor.
on beş kişiye saldırdım.
Kızların gözü yaşlı.
Büktüm büktüm boynu aldım.
O ne lan? On beşliler gidiyor. Gözleri, kızların gözleri yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan. Gel beriye. Dın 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 dırı. Allah Allah.
Aslan yarim kız senin adın hediye.
Ben geldim.
No! No, God please no!
Beni çok özlediniz değil mi?
No!
Ben buraya yeni geliyorum. Benim kim olduğumu çok merak ediyorsunuz değil mi? Yakında öğreneceksiniz.
Hmm, korkmaya başladım lan ben.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Başka bir videoda görüşene dek. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bye bye.
Ben de kalın.
La bir yürü git.